Silahlı mücadele dönemi Türkiye'de kapandı diyor. Yani bunun doğru olmasını çok istiyorum. Ama bunun doğru olduğuna dair çok derin ve güçlü kaygılarım var. Endişelerim var. Endişeyle izliyorum. Diken üstündeyim yani. Ben bir gazeteci, bir araştırmacı, geçmiş dönemlerde de bunları, bu filmi izlemiş biri olarak söylüyorum. Biz bu filmi gördük. Dün Habur'da gördük. Bugün Süleymaniye'de görüyoruz. O filmden ders çıkarılmışsa, yani o Habur filminden ders çıkarılmışsa Süleymaniye filmi biraz daha gerçeğe uygun olabilir. Ama bundan emin misin? Ben değilim. Pek çok vatandaşımız da emin değil. Herkes kaygıyla izliyor. Ne olacak şimdi? Yani hani biz Suriye'de devlet kurdurmayacaktık? Hani biz Suriye'nin kuzeyinde e, tampon bölgeler oluşturduk. Orada P K K devlet kurmasın e, diye bir takım şehitler verdik. Bedeller ödedik. Ciddi anlamda Suriye Savaşı'nda taraf olduk bu yüzden. Nerede? Orada devlet kuruluyor gözümüzün önünde. Yani alın P K K'yı verin P Y D'yi gibi bir anlaşmadan söz ediliyor. Uluslararası bir dayatmadan söz ediliyor. Bu böyleyse uzun vadede, kısa vadede Türkiye bir nefes alıyormuş gibi olur. Ama uzun vadede Türkiye'nin birlik bütünlüğüyle ilgili ciddi ve daha büyük sorunlar kendini gösterecektir.
Evet.